Herkese tekrar selam gençler. Bugün sizlerle birlikte The Child of Slendrina'ya. Gençler bugün Slendrina'nın annesi açıkken bitirmeye çalışacağız. Ba- fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şöyle şunu kapatalım. Granny'yi de kapatalım abi. Ee, şunu old modele çek. Bu da açık olsun. Easy'de başlayalım. Ee, sonra sıra geçtikçe medium'a geçeriz inşallah. Hadi bakalım. Dur bir. Tamam. Başlayalım. Videoya geçmeden önce şunu da söylüyorum. Bir dakika dur. Şu sesi ben kısayım da sesim tam gelsin. Bir dakika. Heh. Şunu şöyle bir kıs. Şunu da söyleyeyim. Abonem yedi yüz otuz dörttü bildiğin üzere. Ama bazıları ben Granny'yi bıraktım diye benim abonelikten çıkmış. Gençler beni Granny için seviyorsanız hiç sevmeyin. Hatta Granny için izliyorsanız da abonelikten şimdi çıkın bu videodan sonra. Yani diyeceğim bu kadar. Yani kaç yıldır Granny oynuyorum. Yani tamam eyvallah abone olmak aslında yani başka oyun yok mu abi şimdi? Sadece dünya sadece Granny için mi yani? He, tüm YouTube kanal- kanalları sadece Granny için mi abi? Ben size bunu soruyorum. Tabii ki farklı oyunlarda çekeceğiz yani. Ben de sıkıldım yani o kadar yıl oynadık. Yani cidden sıkıldım gençler. Siz de beni anlayın yani. Sonra niye Granny çekmiyor diyorlar. Sonra abone, abonelikten çıkıyorsunuz yani bu hiç yakıştıramadım size. Bu arada easy almamın sebebi de şu. Bir önceki video denemesini denedim. Ee, ve Slendrina'nın annesi bana yani beni öyle bir yere sıkıştırdı ki üç pençe benim işimi bitirdi. Şimdi bakalım, şimdi zaten sıkıntı burada değil. Şu anahtarlar, anahtar parçasının hepsini toplayınca biraz sıkıntı olacak. Hani bir yol kapanıyor ya, oradan nasıl çıkacağım falan falan. Şu an Slendrina'nın annesi şu an bana yakın hissediyorum abi. Zaten sadece bu katta dolaşabiliyor. Ee, aşağı kata falan inemiyor. Oğlum biraz tırstım bak. Biraz tırstım, yalan yok. Ya keşke alt kata in, inse çekseydik, fake ataydık. Neyse ya neyse. Tamam, ısıramadı çocuk. Şunu da alayım. Evet. Ee, Granny varken gençler bu oyunu Granny varken oyna, oynar mıyım? Söyleyeyim, Granny varken oynayamam. Sıkıntı şu, Granny bu oyunda gençler size iki üç kere vurunca değil. Yani öbür oyunlarda aynı. Tek atıyor. Direkt tek atıyor. Yani ondan dolayı Granny varken oynar mıyım bilmiyorum ama büyük ihtimalle oynamam. Ve Angelina beni gördü. Dur lan Slenderman bak senin yüzünden öleceğim bak, az kaldı.
Bu arada e, Angelina'yı yok etmenin bir yolu var. Ama tabii kısa bir süreliğine geri geliyor hemen. Bakın buraya geldik ya. Hop, Angelina yok oldu gördünüz. Başka yere ışınlanıyor ya. Bu gene bu, bu katta yani. Yani e, o olay ise şu şundan kaynaklı. Angelina sadece bu katta dolaşabiliyor ya, ondan yani. Ondan kaynaklı, başka bir olayı yok. Ee, ben bir banyoya gireyim şurada. İnşallah bir şey çıkar. Angelina orada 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 orada. Allah kahretsin, bir şey çıkmadı. Merhaba merhaba. Oy! Lan ne vuruyorsun insafsız. İnsafsız karın. Kadın. Konuşamadım ya, neyse. Gel gel. Slenderman beni bir sal istersen. Şu Slenderman zaten beni sıkıntıya sokuyor. Abi birden çıkıyor git yani, gitmiyor da. Dönemiyorsun bir türlü. Ya burada şırınga vardı lan. Almamışım. Ha, almışım pardon. Almadım sandım ama almışım ne, neden nedense. Oğlum beni bir sal lan. Allah Allah, görüp görüp duruyor. Orada bir sarı parça var, gördüm. Tamam, burayla işimiz kalmadı galiba. Sadece bir anahtar bulup o kilitli kapıyı açmamız kaldı. Başka bir şey kalmadı. Ben şöyle şuraya geçeyim de. Şu odada önemli bir şey var mı peki? Yani yok. Tamam. Şimdi aşağı ineceğiz. Aşağıda bulacağız sarı parçaları. Aa, şurada bak bir tane daha var. Üç tane kaldı yani. Değil mi? Üç tane bulursak bu kadar eder mi? Eder bence. Bu arada şunu da söyleyeyim gençler. Bu Slenderman var ya, Slenderman'dan daha korkunç abi ya. Slenderman en azından bir yüzü sıfatı var ama Slenderman'in yok. Yüzü yok abi adamın. Gerçi adam mı yaratık mı onu da bilmiyorum ama. Neyse, sorgulamayalım. Vay! Bir dakika. Slenderman böyle değildi. Slenderman'ı değiştirmişler ve daha korkunç olmuş. Ben lafımı geri alıyorum abi. Oğlum niye gerilim müziği geliyor lan? He lan? Niye gerilim? Lan çocuk peşimdeymiş. Haberim yok ha. Gelme lan çocuk. Şurayı bir açalım abi. Allah kahretsin, burada kilitli. Her yer kilitli abi. Ben nereye gideceğimi şaşırdım. Bu arada şu Corsair'i değiştireyim abi ben ya. Şey yok mu? Mavi.
Tamam. Evet. Burada dolaşacağız. Oğlum niye her yer niye kilitli ya? Normalde bu kadar kilit yoktu. Easy modda bile bu kadar kilit varsa artık Impossible veyahut da Hard'ı düşünemiyorum. Tamam. Ya çocuk basitti abi. Şimdi ben anahtarları toplayıp kasayı açarsam içindeki kitabı aldıktan sonra kaçmam zor olacak. Çünkü Angelina beni bir köşeye sıkıştıracak büyük ihtimalle. Oğlum burada bir şey yok mu cidden? Vallahi bu şey sıkıntı. Çocuk. Bu çocuk zaten Granny Chapter iki'de da var. Orada da sıkıntı, burada da sıkıntı abi. Bu çocuğun yararlı olduğu bir yeri yok ki zaten. Şuraya geçin de çocuğun yeri değişsin en azından. Bakıyoruz abi. Burada hiçbir şekilde sarı parça denilen hiçbir şey yok. Oğlum üç parça kaldı ya. Bu kadar zor mu cidden? Ha, anahtar buldum bak. Bu iyi mesela. Ha, bak bir tane daha buldum. Son iki parça kaldı. Yukarıdaki kapıyı açmayacağım abi. Angela beni orada öper. Yani sıkıntı. Son bir parça kaldı. Aa, çocuk görmedi lan. Kör. <laughs> Ee, son bir parça kaldı abi. Onu da Allah'ın izniyle bulacağız da. Şunların kenarlarında olabilir bak genelde. Bakıyorum ama bulamadım. Şu an E tuşuna ba- basıp öyle geziyorum abi. Yok. Bence ben yukarı kata dikkatli bakmadım. Lan oğlum. Çocuğa kör dedik, zoruna gitti, hemen geri gördü. Ben yanlış gidiyorum. Ee, yukarı kata bir dikkatli bakalım. Bir anahtar bulmamız lazım. Yukarı katta zaten bizim ana kaçış kapısının sol tarafında bir oda var. Oraya bakmam lazım abi benim acilen. Orada çıkabilir çünkü bir anahtar parçası. Ee, bakacağız, ee, göreceğiz artık. Nasıl nasıl olacak, nasıl bitecek ben de bilmiyorum. Ya oyunu bitirdim de e, Slendrina'nın annesi açıkken bitirmedim. Oğlum bu ailede zaten düzgün birisi yok ki. Angelina şu an yakınımda abi, hissediyorum, cidden hissediyorum.
Bak gördü işte, bak dedim yakınımda dedim. Ve dediğimde çıktı abi. Anla, yani hissediyorum abi, bu Angelina biraz sıkıntılı. Hatta ne birazı. yüzde yüz beyni hasarlı. Ama ben oraya giremem ki abi. Angelina beni orada sıkıştırır, öldürür. Geçenki video denemesinde olduğu gibi. Oğlum ben aşağıda dolaşacağım abi. Ya da gideyim açayım lan, Allah Allah. Hayırdır ya, ne korkuyorum ki. Hem de hemen o kapıya, Angelina beni görürse kapıyı açıp geri kaçacağım. Evet, maalesef ki beni gördü. Lanet olsun. Dur bir fake atacağım. Odaya bakayım ben bir uzaktan. Belki bir şey çık bir şey çıkar yani. Bir tane anahtar çıktı. Evet. Boşuna geldik. Neyse çık, aşağı gidelim. Şu son anahtar parçasını da bulalım da artık kaçalım. Ee, son anahtar parçasını bulunca gençler, kitap alınca burası yıkılıyor bu arada. Yani bir yoldan kaçabileceğiz. Angelina bizi yakalamazsa çok iyi olur. Hemen neyse. Hemen kapılar, yani kilitli olan kapıları bir, birisini açalım. Açtığımız yerde çıkarsa çok iyi olur abi benim için. Cidden zaten gençler bu videoyu gece vakti çekiyorum. Sabah hiçbir şekilde zamanım olmadı. Yani yarın da olmayacak. Zamanım gerçekten artık çok kısıtlı, kısıtlı yani. Şöyle bir şu çocuk. Çocuk beni deli ediyor abi ya. Onu geçtim, Angelina daha çok deli ediyor. Yok ol. Tamam. Angelina ve çocuğu yok, yok etmenin çok kolay yolları var abi ya. İyi ki bu oyunda öyle bir şey var. Ama Granny'e karşı aynı şey yok abi ya. O da olsaydı keşke. Bir de Granny tek atıyor. Yani haksızlık abi ya. Granny tek atamaz. Yani Granny bize tek atıyorsa bize de bir silah verin yani. Biz de Granny'yi vurabilelim yani. Bu bir haksızlıktır. Son parçayı da buldum. Çekil lan. Şimdi yukarı kata çıkacağız tabi. Ee, hemen şu kasadan kitabı alalım. Ver şunu, kaç. Çekil. Ay, canım kalmadı lan.
Oğlum keşke çocuğu yok etseydik. Slendrina beni bir sal ya, kurban olayım bak. Cidden. Cidden şu an çok kötü durumdayım. Şırınga var mı? Aha var şurada. Tamam. Canımız iyi abi şu anda. Bence kaçabiliriz abi şu anda. Lan kaybolmadı. Lan kayboldu. Şey yok mu? Şırınga. Neyse ben direkt kaçayım abi, hiç uğraşamam. Hadi inşallah ne olur ya, ne olur kaçalım. Buradan kaçamayacağım değil mi? Tamam, Angelina geliyor. Angelina'nın Angelina'nın nerede olduğunu gördük zaten, önemli olan tek şey o. Bağırma lan milletin içinde. Allah Allah. Slendrina da artık bağırıyor. Çekil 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 çekil. Kaçtım. Evet. Burada Slendrina'nın günlüğü falan yazıyor işte. Bu kadar. The end. <clears throat> Evet gençler, gördüğünüz gibi oyunu bitirdim. Ee, Slendrina Mom açıkken. Ee, bu oyunu istiyorsanız bu arada aşağıda linkini bırakıyorum, oradan indirebilirsiniz. Burada Impossible modu, modu var, Granny modu var. <clears throat> Bunları oynamayacağım. Ee, Granny oynarım da Impossible'ı kesinlikle oynamam. Neyse gençler, umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hedef sekiz yüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.